Merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle logaritmada soru çözeceğiz arkadaşlar. Üstel ve logaritmik fonksiyonlarla ilgili. Ama derse başlamadan önce videonun altında bulunan linkten bu soruların temiz P D F'sini indirip benimle beraber not tutabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Öncelikle e, biz bir fıstık yöntemi öğrenmiştik. Hatırlayalım nasıl olduğunu. Demiştik ki bu adam böyle. Şurada şöyle bir fıstık oluyor. Biraz büyük göstereceğim. Sonra bu kadar yapmayacağım. Bunu alttan itecekti. Yani iki x eksi beş dediğiniz adam üçün üçüncü kuvvetine, iki x eksi beş dediğiniz adam yirmi yediye, beşi böyle atarsınız iki x otuz iki, her tarafı ikiye böldünüz. X buradan on altıya eşit olacak. Devam edelim. Yine buna benzer bir soru. Logaritma yedi tabanında iki x eksi yedi eşittir iki demiş. Yine böyle bir tane yer fıstığı yaptım. Buradan itti bunu. iki tane x eksi yedi eşittir yedinin karesi oldu. iki tane x eksi yedi eşittir kırk dokuz. yedi buraya artı diye geçecek. iki x buradan elli altı. X de buradan ikiye böldüğümüz zaman yirmi sekiz olacak. Şimdi bir tane böyle sorudan bahsetmiş. Demiş ki x eşittir logaritma iki tabanında on dört, y eşittir logaritma üç tabanında altı, z eşittir logaritma beş tabanında dört olduğuna göre x, y, z toplamını alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada size bir şey göstereceğim. Sonra daha hızlı bir yol anlatacağım. Önce burada bizim bildiğimiz fıstık yönteminden bu bunu alttan atacak. iki üzeri x'in on dörde eşit olması lazım. Hemen şunu düşünün. ikinin hangi kuvvetlerinin arasında kalır on dört? Düşünelim. iki, dört, sekiz, on altı. O halde sekiz ile on altı arasında bir değer. Demek ki x dediğiniz adam arkadaşlar üçten büyük, dörtten küçük olmalıdır. Böyle düşüneceğim bunu. Sonra buraya geldim. Y sayısı için bakarsınız. Bakın y için de yazayım. Y logaritma üç tabanında altı. Yine fıstık yönteminden üç üzeri y eşittir altı yapacak. üçün hangi kuvvetleri arasındadır altı? üç üzeri bir, üç. üçün karesi dokuz. Demek ki bir ile iki arasındadır ve son olarak z için de bakarsınız. Bu da aynı şekilde şöyle yazarsam z logaritma beş tabanında dört. Yine fıstık yönteminden beş üzeri z eşittir dört ise o zaman beşin sıfırıncı kuvveti bir, beşin birinci kuvveti beş olduğundan demek ki z dediğimiz adam bizim sıfır ile bir arasında olacaktır. Bunları taraf tarafa topluyorum. Değer seçmiyorsunuz. Eşitsizlik konusunda bunları çalıştık. Değer seçmiyorsunuz. Bunları taraf tarafa topluyorsunuz. dört, iki daha altı, bir daha yedi. X, Y, Z ve burası dört oldu. O zaman sizin cevabınızın en küçük tam sayı değeri beş, en büyük tam sayı değeri altı. Bunların toplamı da on bir olacaktır. Yine bir tane üçlü ifade vermiş. Bunların bu sefer direkt toplamını istiyor. Demek ki bir direkt sayısal değer çıkacak. O halde direkt yazalım. Sonra hızlanalım. O zaman bunu buraya atması lazım. Demek ki iki üzeri x dediğiniz adam sekize eşit olacak. Peki sekiz kimde? ikinin üçüncü kuvvetiydi. Tabanlarınız aynıysa üstler de aynı olmalı. X eşittir üç olmalı. O halde arkadaşlar bakın burada ne oluyor? Siz üçü y'nin altına atıyorsunuz. üç üzeri y dokuz olmalı ikincisinde. Demek ki burada üç üzeri y'nin üçün karesi y'nin iki olması gerekir. Ve son olarak da bir bölü ikinin z kuvveti bizim dörde eşit olması lazım. Öncelikle rasyonel sayılar yukarı yani pay kısmına çıkarken üzerine eksi kuvvet alarak çıkar. O halde bu adam iki üzeri eksi bir üzeri z eşittir ikinin karesi. Üstü üstü çarpım durumunda eksi z eşittir ikinin karesi yaptı. Tabanlarınız aynıysa üstler de aynı olacak. Demek ki z buradan eksi iki yapacak. O halde toplamları üç artı iki artı eksi ikiden bu bunu götürünce cevabımız üç olacaktır. Şimdi başka bir soru. Şimdi bu bir aslında arkadaşlar logaritma kural sorusudur. Ben burada niye aldım bunu? Burada biz normalde fıstık yöntemiyle bunların hepsini tek tek çözebiliyoruz. O halde şuna A diyelim, buna B diyelim, buna C diyelim. Şimdi logaritma küp kökten iki üzeri sekiz eşittir A ise bunu buraya attım. sekiz eşittir küp kökten ikinin A kuvveti. Şimdi burada bir üslü sayı düzenlemesi yapalım. Bu adam ikinin üçüncü kuvveti. Bu adam iki üzeri bir bölü üçün A kuvveti. Üslü üslü çarpım durumunda iki üzeri A bölü üç yaptı. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olmalı. İçler dışlardan A buradan dokuz yapacaktır arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisine geldim. Logaritma beş tabanında kök beş eşittir B olmalı. Bu buraya attım. Kök beş eşittir beş üzeri B. Buradan da beş üzeri bir bölü iki eşittir beş üzeri B. B buradan bir bölü iki olmalı. O halde burada yerine koyuyorum. A dokuzdu. B bir bölü iki idi. Artı logaritma üç tabanında x eşittir on diyor. Şuranın toplamı dokuz buçuk.
on yaptı. Bunu buraya attınız. Bunu buraya attınız arkadaşlar. Bu adam logaritma üç tabanında x eşittir sıfır onda beş yani bir bölü iki oldu. Şimdi fıstık yöntemi yapıyorum. Yine bu bunun altına girecek. X eşittir üç üzeri bir bölü iki. bir bölü ikinci kuvvetlerde kök demektir arkadaşlar. Yani cevabımız kök üç olmalı. Yine buna benzer bir soru. Bu sefer daha sayıları kolay bir soru. Bunu şöyle yazalım. Logaritma kök iki dört eşittir a olsun. Her birine a, b, c diyelim. Logaritma üç tabanında kök üç eşittir b olsun. Logaritma yirmi beş tabanında beş eşittir c olsun. Şimdi bunu buraya attınız. dört eşittir kök ikinin a kuvveti. Bu adam ikinin karesi. Yine bu adam iki üzeri bir bölü ikinin a kuvveti oldu. Üstün üstü çarpım durumunda iki üzeri a bölü iki oldu. Demek ki iki eşittir a bölü iki. A buradan dört yapmalı. Buraya geldim. Bu kök üçün üç üzeri b olması. Bu durumda üç üzeri bir bölü ikinin üç üzeri b'ye eşit olması. Yani b'nin bir bölü iki olması. Burada da beş eşittir yirmi beş üzeri c yaptı. beş üzeri bir eşittir bu adam beşin karesinin c kuvveti yaptı. beş üzeri bir, beş üzeri iki c yaptı. Demek ki bir eşittir iki c. C buradan bir bölü iki yapacak. Demek ki bizden istenilen cevap şuraya yazayım. dört artı bir bölü iki artı bir bölü iki. Bunların toplamı bir. dört daha beş yapacak. Şimdi geldik iç içe logaritma sorularına. Yine şuraya yazarak başlayalım. Yine bir fıstık yöntemi. Bunu buraya attınız. üç tabanında iki x artı dört. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti. Eksi kuvvetler pay ve paydanın yer değişimini sağlayan değerlerdir. Bu durumda şu adam arkadaşlar şuna dönecektir. üç tabanında iki x artı dört eşittir. ikinin eksi ikinci kuvveti olarak yukarı çıkacak. Yani iki üzeri iki olacak. Bu da dört olacak. Buradan iki x artı dört üç üzeri dörde eşit olacak. Şöyle devam edeyim. iki x artı dört eşittir. üçün dördüncü kuvvetinden seksen bir. iki x buradan yetmiş yedi. X buradan yetmiş yedi bölü iki yapacaktır arkadaşlar. Peki devam edelim.
Bakın iç içe bir sürü var. üç tane oldu. Önce fıstık yönteminden yediyi buraya attım. Burası yedinin sıfırıncı kuvvetinden bir oldu. Yani logaritma üç tabanında iki tabanında x artı bir, bir oldu. Şimdi bunu buraya attım. Logaritma iki tabanında x artı bir, üç üzeri bir yaptı. Yani üç oldu. Bunu buraya attım. X artı bir, ikinin kübü yaptı. Bu da sekiz yaptı. biri böyle atarsanız x buradan yedi yapacak. Yine bir tane iç içe. Bunları özellikle verdim ki arkadaşlar çok fazla karşınıza çıkacak çok güzel örneklerdir bunlar. Önce kök üçü böyle attım. Logaritma iki tabanında dört üzeri x eksi üç eşittir kök üçün karesi. Şimdi kök üçün karesi ne demek arkadaşlar? üç demek. Kareler ve karekök birbirini götürecek. Bunu da şöyle yazmak istiyorum. ikinin ikinci kuvvetinin x eksi üçüncü kuvveti üslü sayıdan. Kök üçün karesi burası üç yaptı. Bir tane daha attım buraya. iki üzeri bunda bunun çarpımı iki x eksi altı eşittir ikinin üçüncü kuvvetine. Tabanlarımız aynı ise üstlerimiz de aynı olacak. Yani iki x eksi altı eşittir üç. iki x buradan dokuz. X buradan dokuz bölü iki yapacaktır. Evet, yine bir dersin başında yaptığımız örneklerden biri. X, Y, Z'nin sıralanışı diyor. Şimdi ne demiştik? Burada yedi sayısı fıstık yöntemini atarsanız üç üzeri x'e. Aynı şekilde on yedi sayısı iki üzeri y'ye ve yirmi dokuz sayısı da beş üzeri z'ye eşit olacak. X'in hangi kuvvetleri, yani üçün hangi kuvvetleri yedi sayısının arasını alacak arkadaşlar? üç üzeri bir üç, üçün karesi dokuz olduğuna göre x dediğiniz adam bir ile iki arasında. iki üzeri y on yedi ise ikinin dördüncü kuvveti on altı, beşinci kuvveti otuz iki olduğundan bu adam dört ile beş arasında. Bu beş üzeri z dediğiniz adam da arkadaşlar beş üzeri bir beş, beşin karesi yirmi beş, beşin kübü yüz yirmi beş olacağından z sayısı da arkadaşlar üç ile dört arasında olacak. O halde y büyük olmalı z'den, o da büyük olmalı x'ten. Evet, bir iş yerinde x gün çalışan bir kişiye fx eşittir üç üzeri mx artı n üstel fonksiyonuna göre x gün maaş ödenmektedir. Bu iş yerinde Mustafa üç gün, Cemil ise iki gün çalışmış ve Mustafa Cemil'den yirmi altı kat fazla kazanmıştır. Şimdi yirmi altı kat fazla ne demek arkadaşlar? Biz normalde yirmi altı katı dediğimiz zaman bir şeyi yirmi altı ile çarparız. Ama yirmi altı kat fazlası dediğimiz zaman var olan bir katın üzerine yirmi altı kat eklersiniz. Bu durumda aslında Mustafa Cemil'in yirmi yedi katı olmuştur. yirmi altı kat fazlası olmuştur. Burada bir kelime oyunu var. O halde şunu biliyorum ben. Mustafa eşittir yirmi yedi tane Cemil yapacaktır. Şimdi önce Mustafa'nın parasını bulalım. Mustafa F üç. üç üzeri üç M artı N. Bu da üç üzeri iki M artı N oldu. Cemil'in parası. Diyor ki Mustafa'nın parası Cemil'in parasının yirmi yedi katıymış. O zaman üç üzeri üç M artı N eşittir yirmi yedi çarpı C. yirmi yediyi de üç üzeri üç diye yazıyorum. Bunu da üç üzeri iki M artı N diye yazıyorum. Bu durumda üç üzeri M artı N, üstler tabanlar aynı olduğu için eşit olacak. Eşittir iki M artı N ve bunu topladığım için artı üç oldu. Bu bunu götürdü. Bunu atarsam buraya M buradan üç yaptı. M'yi buldum. O halde Mustafa'nın parası üç üzeri M yerine üç koydum. dokuz artı N oldu. Bu Mustafa'nın parası. Cemil'in parası da üç üzeri altı artı N oldu. Bunların toplamının iki yüz elli iki lira olduğunu görüyorum soruda. Peki şimdi N'i bulmam gerekiyor. N'i nasıl bulacağım? Öncelikle bu ikisini ortak paranteze almak istiyorum. Bunu altı artı N yazacaksam şöyle yazabilirim. Ee, altı artı N artı üç üzeri altı artı N eşittir iki yüz elli iki. üç üzeri altı artı N parantezini alıyorum. Buradan yirmi yedi geldi. Buradan artı bir geldi. iki yüz elli iki. Şu yirmi sekiz yaptı. yirmi sekizde de bunu sadeleştirdim. Burası dokuz yaptı arkadaşlar. Demek ki üç üzeri altı artı n eşittir üçün karesine. Tabanlar aynı olduğu için üstlerin de aynı olması lazım. Bu durumda n eşittir eksi dört olacak. Demek ki Mustafa kaç T L maaş almıştır diyor arkadaşlar. Mustafa'nın parası F üçtü. O da üç üzeri dokuz eksi dört yapacak. N yerine dört koyunca yani üç üzeri beşten iki yüz kırk üç T L olacak. Evet arkadaşlar. Üstel ve logaritmik fonksiyonlarla ilgili soru çözümünün sonuna geldik. Lütfen anlaşılmayan bir yer veya kafanıza takılan bir yer varsa yorumlarda bundan bahsedelim. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.